Burası A Haber. Huzurlarınızdan ayrılmadan önce maaşlardan bahsedeceğiz sizlere.
Normal şartlarda asgari ücret yılda bir yükselirken iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçteki enflasyonist ortam Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bir daha toplanmasını zorunlu hale getirdiği yetkililerin de çağrısıyla beraber bir Temmuz'da asgari ücret ülkemizde iki bin yirmi üç yılında değişti. Hatta enflasyonun üstünde bir değişim gördü. Enflasyon, açıklanan enflasyon işte üç Temmuz'da on dokuz nokta yetmiş yedi iken Haziran ayında asgari ücrete gelen artış yüzde otuz dörttü. Yani enflasyonun bir nokta yedi katı daha enflasyon açıklanmadan bir artış gelmişti. Tabi bu da beklentileri biraz daha farklı hale getirdi. E, son iki yıldır özellikle emekçinin ve emeklinin artışları ile ilgili Türkiye'nin en yetkili ağzının müdahalesi, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahalesi, açıklamaları, emekçi enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz, emeklinin de alım gücünü enflasyona ezdirmeyeceğiz penceresi. E şimdi bizim ister istemez biraz daha bakışımızı enflasyonun üstündeki bir tabloya getiriyor. Şimdi yüzde otuz beş zaten şu an itibariyle otuz üç nokta altmış altı oldu enflasyon. E Aralık ayı açıklandığında enflasyon bir düşme eğilimi içine gelmezse, Merkez Bankası'nın da kendi tahmini karşılığını bulursa üç Ocak iki bin yirmi dörtte, o zaman demek ki yüzde otuz beşi geçecek bir altı aylık farkla karşı karşıya kalacağız. Çünkü yıllık enflasyon yüzde altmış beşi bulduğu zaman altı aylık enflasyon yüzde otuz sekize erişmiş oluyor. Tabii ki Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun masasında bunlar var. Enflasyon verileri var. Daha önceden hani yılda bir yapıldığı için bizi belki ilk defa dinleyenler var, buradan söyleyelim. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı yıllardır sadece Aralık ayında olur. Olağan toplantı. Aralık ayında olur. Dört toplantıda biter. Toplantıda yani yılda bir toplanır ama iki bin on altı yılına kadar iki karar alırdı. Derdi ki Ocak ayının asgari ücreti, Temmuz ayının asgari ücreti. iki bin on beşten iki bin on altıya geçerken ülkemizde ciddi bir enflasyon olmamasına rağmen o dönem siyasi bir dönemdi. bin liradan asgari ücret bin üç yüze, yani yüzde otuz yükselmişti. Dönemin başbakanının o konuda bir taahhütü vardı ve Kasım ayında bir Kasım iki bin on beşte seçim oldu. bir Ocak iki bin on beşte de Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplandı ve bin üç yüz liraya yükseltti. O tarihten beri biz tek karar alıyoruz. Sadece asgari ücret önümüzdeki yılın budur diye bir karar alıyoruz. Hı hı. Yani iki bin on altı yılından beri ikinci bir karar almıyoruz. İkinci bir karar almadığımız için son iki yıldır enflasyonist ortam sebebiyle Asgari Ücret Tespit Komisyonu olağanüstü toplanıyor. Çünkü Aralık ayında ikinci karar alınmadığı için. Hı hı. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılındaki enflasyonist durum, iki bin yirmi üç yılındaki benzer tablo Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu yıl içinde olağanüstü topladı. Sayın Cumhurbaşkanı ve yetkililerin çağrısıyla, sendikaların da davetiyle Asgari Ücret Tespit Komisyonu bir araya geldi, karar aldı.
Şimdi normal esaslar çerçevesinde Aralık ayında da iki bin yirmi dördün tamamını ilgilendiren bir karar çıkacak. Yani bir bir iki bin yirmi dörtten otuz bir on iki iki bin yirmi dörde kadar. Ama yıl içerisinde enflasyon Merkez Bankası'nın tahminleri doğrultusunda ve şu anki ekonomik ilerlemeler neticesinde baskılanamaz ve düşmezse, enflasyonist ortam yine alım gücüne bir zarar verirse, gerek emeklinin, gerek emekçinin, gerek alın terinin, o zaman bir olağanüstü toplantı olabilir.
Bir daha toplanabilir.
Onun dışında alınacak karar ne olur? Tabii bizim gönlümüzden geçen şu: enflasyon kaybın karşılanması demek. Ama geçmişten gelen kayıp. Yani şöyle, bir Temmuz'la otuz bir Aralık arasındaki enflasyon üç Ocak'ta yüzde otuz sekiz açıklanırsa, o zaman bir Temmuz'a göre emekçinin, emeklinin cebindeki alım gücü yüzde otuz sekiz değer kaybetmiş demektir. Asgari ücret sadece bu minvalde yükselirse, o zaman iki bin yirmi dörtten gelecek kayıpları karşılayacak bir asgari ücretin üstünde artış gerekir. E tabii ki bunun oranlamasını Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirleyecek. Ama Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun masasında ne var? Kesinlikle bir enflasyon verileri var. Kasım ayında üç Kasım'da açıklanan yeniden değerleme oranı var. Biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte harçlar, vergiler yeniden değerleme oranına göre belirleniyor. Bu var. Onun dışında insanların temel ihtiyaçları, gıda ihtiyaçları, fakirlik alt sınırları gibi e, sendikaların elinde veriler var. E, geçen yayında da söylemiştim. Sadece asgari ücrette konuşulacağını düşünmüyorum. Onun dışında bir vergi meselesi var konuşulacak. Bir de işverene asgari ücret desteği var. Konuşulacak şu an üç tane temel konu görünüyor.
Ama bizi ilgilendiren maaşlara ne kadar zam yapılacak.
Ya tabii vatandaş, tabii vatandaş şimdi diyor ki benim cebime ne girecek bir bir iki bin yirmi dörtten sonra ben ne kadar maaş alacağım?
Tabii işveren başka düşünüyordur. O da vergi ödeyeceğim diyor ama senaryolarda bunlar.
Senaryolar bunlar. Şimdi benzer tabloları çalışmış sağ olsun reji. yüzde otuz beş zamla on beş bin üç yüz doksan iki olur. Bunlar net artışlar tabii. Yani brüt tutarları yazmamışlar. E burada sadece enflasyon yüzde otuz sekiz deyince yüzde otuz beşi görmüyorum bile. Yani yüzde kırktan başlıyorum. Bu durumda demek ki asgari on altı bin lirayı bulacak demektir asgari ücret. Sadece enflasyona göre düzenlenirse. Hmm. Geçmişten gelen kayba göre. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve yetkililerin enflasyona karşı asgari ücreti ezdirmeyeceğiz politikası, özellikle son iki yıldır bu pozitif eğilim yüzde kırktan başlayacak gibi duruyor.